Evet, yine yeni video çekimli arkadaşlar. Yine karşınıza, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Luca Mali Müşavir paketinde arkadaşlar bilanço raporu bu nasıl alınır, onunla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle tabii ki bilanço nedir onu tarifiyle, tanımıyla başlamak istiyorum. Bilanço arkadaşlar bir işletmenin belli bir tarihte sahip olduğu varlıklar ile bu varlıkların sağlandığı kaynakları gösteren bir mali tablodur arkadaşlar. Tabii ki parasal konuları ilgilendiriyor. Bilanço önceki dönem ve cari döneme ait rakamları içerecek şekilde düzenlenir arkadaşlar. Bilanço geçmiş yıl bilgileri, işletmelerin bilanço hesaplarına ait geçmiş yıl değerlerinin sisteme kaydedilmesi için kullanılan seçenektir. İşe yeni başlayan işletmelerin geçmiş yıl değerleri olmadığından sisteme giriş yapılmayacaktır. Evet, burada ne diyor? Bir daha bu çok önemli. İşletmelerin bilanço hesaplarına ait geçmiş yıl değerlerinin sisteme kaydedilmesi için kullanılan seçenektir arkadaşlar. İşe yeni başlayan firmaların, işletmelerin geçmiş yıl değerleri olmadığından sisteme giriş yapılmayacaktır. Öteden beri ticari faaliyette devam eden işletmeleri önceki döneme ait değerleri sisteme elle kaydedilebileceği gibi sistemden de arkadaşlar alınabilir. Bilanço geçmiş yıl bilgileri girmek için aşağıdaki işlem basamakları izlenir. Muhasebe modülü arkadaşlar, mali tablolar, bilanço ve bilanço geçmiş yıl bilgileri şeklinde bir işlem basamağını arkadaşlar takip etmemiz gerekiyor. Bu ekranları takip ettikten sonra da sistemden al butonu tıklandığında işletmenin varsa önceki dönem verileri geliyor. Şimdi biz de ona bir bakalım. Önce muhasebe. Burayı kapatalım. Şuradan muhasebe modülü arkadaşlar. Sonra mali mesela burada neler var? Raporlar var. Tekrar şurada bakın. Evet arkadaşlar bu yukarıda mali tablolar var. Mali tablolardan bilanço. Bilanço dedikten sonra arkadaşlar bilanço geçmiş yıl bilgileri şeklinde bir sıralama. Bakın tekrar söyleyeyim, muhasebe. Sonra arkadaşlar mali tablolar, bilanço ve bilanço geçmiş yıl bilgileri. Onu seçtikten sonra arkadaşlar gelen ekranda bakın en solda arkadaşlar bu gelen ekranda solda ne diyebiliyorsun? Sistemden al diyoruz. Eğer tabii ki geçmiş yıl bilgileri varsa sistemden alacak. Yoksa olmayacak. Sistemden al dediğimiz zaman arkadaşlar bu şekilde sistemden geçmiş yıl bilgilerini bu şekilde aldı. Sağ tarafta da kaydet var. İsterseniz kaydedebiliyorsunuz. Ve bu şekilde sistemde size geçmiş yıl olarak bilgilerinden hareketle Ne yapmış oldu arkadaşlar? Burada sistemden almış oldu olan mevcut bilgileri. Eğer tabii firma yeni başlangıç, yeni faaliyete başlamış olsaydı bu tür bilgileri alamayacaktık. Yine tekrar buradan bakalım. Muhasebe, mali tablolar, bilanço, bilanço geçmiş yıl bilgileri şeklinde ve sistemden al dedik butonuna bastıktan sonra arkadaşlar önceki dönem eğer varsa önceki dönem verileri sistemden alınıyor. Önceki dönem verileri sistemden alınmayıp elle girilecekse ilgili hesap satırlarına ait bakiye sütununa da değer girilip kaydet butonuna basabilirsin. Eğer önceki elle girecekseniz oralarda 00 olan yerlere ne yapabilirsiniz? Verileri o değerleri girdikten sonra kaydet diyebilirsiniz. Evet, burada gördüğünüz gibi bu şekilde ne yapmış olduk arkadaşlar? Bilanço geçmiş yıl bilgilerini buradan aldık. Peki bilanço işlemleriyle ilgili bir doküman almak istersek nasıl bir sıralamaydı? Muhasebe, mali tablolar, bilanço ve bilanço işlemleri. Evet, buradaki bilançodan sonra burayı kapatalım. Şöyle yine muhasebe arkadaşlar, mali tablolar, bilanço ve bilanço işlemlerini tıklıyoruz. Gelen bu ekranda arkadaşlar bununla ilgili bakalım nasıl bir sıralama izlememiz gerekiyor. Bilanço işlemi ekranı fişlerden kutusu işaretlenir diyor arkadaşlar. Tarih ilk burada ne yapalım? Biz de işaretleyelim sırayla şu fişlerden denen yeri işaret tik atıyorsunuz arkadaşlar. Saklanan değerlerden değil fişlerden olan yeri seçiyorsunuz. Seçtikten sonra tarih ilk olarak tarihleri bakın size gösteriyor. Ocak 1 ve tabii ki son gün Aralık 31'e kadar olan kısmı gösteriyor. Önceki dönemi göster evet şeklinde işaretlenmiş. Bakalım burada ne diyor? Bilanço işlemi ekranda fişlerden kutusu işaretleniyor. Evet, işaretledik. Tarih ilk son tarih kısmını istenen tarih aralığı zaten geldi. Otomatik geldi. Önceki dönemi gösterdiyse kutusuna evet veya hayır seçilebilir. İstiyorsanız evet, istemiyorsanız hayır seçebiliyorsunuz. Çalışmayan hesapları gösterdiyse kutusuna evet veya hayır seçilebilir. Rapor tipi kutusundan aktif pasif aynı sayfada veya aktif pasif ayrı sayfada seçme imkanınız var arkadaşlar. Rapor butonu tıkladığında işletme sisteminin farklı kayıt penceresi açılır ve kaydet butonu tıklanarak dosya kaydedilir diyor. Biz de şimdi buradan geldik. Şimdi bunlarla ilgili arkadaşlar önce bak en önemlisi şu. Fişlerden de bu tiki atmamız gerekiyor. Tarih aralığını zaten kendi istediğimiz tarih aralığına zaten 1 Ocak ve 31 Aralık arası tarih aralığı geliyor. Bunu değiştirmek istersek değiştirebiliyoruz. Önceki dönemi göstermesini istemiyorsak hayır seçebiliyoruz. Çalışmayan hesapları göstermeyin hayır diyebilirsiniz, evet diyebilirsiniz. Göster, gösterme şeklinde değiştirebiliyorsunuz. Rapor tipi aktif pasif aynı sayfada değiştirip ya da ayrı sayfada da diyebilirsiniz. Bu rapor dili Türkçe diyor. Bunu bu şekilde diye şey yapabiliyorsunuz. Rapor tipi mesela PDF var ya da Word ya da Excel ya da RTF gibi şeklinde ne yapabiliyorsunuz? Bunu değiştirebiliyorsunuz ve rapor dediğiniz an arkadaşlar karşınıza yine bu şekilde bilanço geliyor. Biz buraya yine 2 diyelim. Bir önceki 1'di. Kaydet diyelim ve aç diyelim. Bakalım nasıl bir bilançoyla karşı karşıya geliyoruz.
Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde ekranımıza işletme ayrıntılı bilanço şeklinde geldi. Aktif hesaplar, pasif hesaplar, bakın dikkat ederseniz aynı sayfada yan yana geldi. Yani ayrı ayrı değil. Tek bir sayfada ikisi yan yana bu şekilde arkadaşlar geldi. Ve tabii ki bunu da ayrıntılı bir şekilde işletmenin ayrıntılı bilançosunu da bu şekilde görüntülemiş olduk. Evet, burada gördüğünüz gibi bu şekilde bunu görüntüleyebiliyorsunuz ve tabii ki bunu biraz daha bu şekilde büyütürsek daha net bir şekilde görme şansınız var. Yani işletmenin bilanço kısmı ile ilgili raporları da bu şekilde alabiliyorsunuz. Bunun haricinde arkadaşlar işte bak işletmenin ayrıntılı bilançosu aynısını biz de aldık. Daha sonraki şeylerde arkadaşlar bu sefer bilançonun dışında gelir tablosu ile ilgili konuyla ilgili videomuz çekimi olacak. Tabii ki bize gösterdiği ilgi için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza olan ilginizden dolayı. Abone olmayı, yeni videolar için bildirimlerinizi açmayı, beğendiğinizde beğeni atmayı, paylaşmayı unutmazsanız mutlu oluruz. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.